Saygıdeğer Tekirdağlılar, Tekirdağ Yeni Haber Gazetesi'nin YouTube ve internet üzerinden yayın yaptığı canlı yayında, yerel gündem programında bugün de sizlerle beraberiz. 29 Ekim, yani Cumhuriyetimizin 100. yılının kutlandığı bugünlerde biz de Tekirdağ Yeni Haber olarak bir canlı yayın programında hem Cumhuriyet'in 100. yılını kutlayalım, hem de bazı bilinmeyen konuları dile getirmek için bugün de sizlerle beraberiz. Bugün günlerden 27 Ekim 2023. Evet, ben Tekirdağ Yeni Haber ailesi olarak Cumhuriyetimizin 100. yılını candan kutluyorum. Bu 100. yılda neler oldu, neler bitti? Evet, Tekirdağ'da neler oldu, Türkiye'de neler oldu? Evet, 12 tane Cumhurbaşkanımız değişti. Şu anda 12.si görev başında. Evet, biz Cumhuriyet'in ilk yıllarında yani İsmet İnönü ile başlayan Tekirdağ İsmet İnönü'nün Tekirdağ Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanı olarak görev yaptığı sürede Tekirdağ geldiğinde işte o gün Raşit amcanın, Raşit Dramalı'nın, yani merhum Aziz Dramalı arkadaşımız babası il başkanıydı. Belediye bayındaki yazıhanesine Sayın Cumhurbaşkanı rahmetli İsmet İnönü geldiğinde biz de o ana şahit olanlardan birisiyiz. Evet, ondan sonra da işte şu andaki Mangal Döner'in yanındaki evine, ahşap eve Raşit amcanın misafiri olarak gittiler. Şimdi biz bugün Cumhuriyet Bayramı'nın 100. yılının kutlanması için Tekirdağ'da az da olsa bazı evlerde, bazı iş yerlerinde bayraklar asılıyor. Bu bayraklar için ben şöyle bir gençlik yıllarımdaki anılarımı paylaşmak istiyorum. Belediye zabıtaları, Hükümet Caddesi, Kurnalı Caddesi, Muratlı Caddesi ve İskele Meydanı'nda ne kadar iş yerleri varsa zabıtalar gelir, bayrak asmayanları ikaz ederlerdi. Şimdi ben sesleniyorum. Evet, yarın 5000 tane bayrak dağıtılacak. Süleymanpaşa Belediyesi Esnaf Odaları Başkanları, Şoförler Odası Başkanları, denizdeki sahil güvenliğin görevlileri, Ve İbrahim Pehlivanoğlu'nun su ürünleri kooperatifindeki bütün botları, evet, Tekirdağ'daki sahildeki Aslıyer Apartmanı, Arcı Apartmanı, Ceylan Apartmanı ve sahildeki bütün evlerin yarın bayraklara donanmasını bekliyoruz. Yarın bayrak takmayanları da biz yayın yapacağız. Yayında halkımıza belirteceğiz. Bayrak takılmayan iş yerleri, bayrak takılmayan evler, bayrak takılmayan siteler. Evet, bir seferberlik olsun. Türkiye'de 81 vilayette Tekirdağ'ımız örnek olsun. Biz bu çağrıyı buradan yapıyoruz. Şimdi ben 13 Kasım 2000 tarihinde Tekirdağ'da ve Balkanların en büyük hastanesi açıldı. Bu şehir hastanesi diye Akfen'den müteahhitliğinde yapıldı ve faaliyete başladı. O gün için 20 gün kala biz Tekirdağ Yeni Haber olarak buraya gittik, haber yaptık. Sayın Cumhurbaşkanı'nın hastaneye girişi var, çıkışı yok dedik. Çıkışı Kayır'ın oradan bir bağlantı yolunda Muratlı yoluna çıkması lazım. Evet, ondan sonra işte Süleymanpaşa Belediyesi'nin o günkü yöneticileri, Büyükşehir Belediye Başkanı, Büyükşehir Belediye Başkanı'nın sekreteri, Ulaşım Daire Başkanı ve Fen İşleri Daire Başkanları bir araya geldiler. Çıkış, şimdiki çıkış yoluna bir menfez ve cep yapılarak hastane ana yola bağlandı. 50 defa yazdık. Neyi yazdık? Üniversite kavşağından Muratlı kavşağına kadar yüzlerce kaza oldu ve bu kazalarda insanlar sakat kaldılar, maddi hasarlı arabalar meydana geldi ve ölümler oldu. Yani Muratlı kavşağı ile üniversite kavşağı arasında neden ışıklandırma yapılmadığını buradan bir defa daha sormak istiyorum. Şimdi o gün Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanımız Sayın Profesör Doktor Mustafa Şentop, Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la uçakla önce geziyorlar. Hastanenin üzerinden dolaşıyorlar. Namık Kemal Stadı'nda yapılacak olan kongreye inmeden önce hastanenin isminin ne olsun uçakta konuşuluyor. Sayın Meclis Başkanımız Profesör Doktor Mustafa Şentop diyor ki Sayın Cumhurbaşkanım, Tekirdağlı bir abimiz var. Onun ismini öneriyoruz buraya vermek için. Tamam diyor. Doktor İsmail Fehmi Cumalıoğlu kimdir? Biz de bunu en ince detayına kadar araştırdık. Şimdi sizlere açıklamak istiyorum. Mecelle yazarlarından Ali Zühtü Bey'in oğlu.
Hilmi Bey 1923-1925 senelerinde Tekirdağ Belediye Başkanlığı yapmış. Hilmi Bey nerede oturuyor? Hilmi Bey Çiftlikönü camiinden Ticaret Lisesi'ne doğru gelirken, yani şimdiki Hacı İlbey Okulu'na gelirken sağdan içeri girdiğiniz zaman Hacı Hürmüz Sokak. Hacı Hürmüz Sokak'ın tam karşısında bir konak var. Eski bir konak. Sağ tarafında üç kardeş, sol tarafında üç kardeş oturuyorlar. Sağ tarafında oturan üç kardeş Doktor Fehmi Cumalıoğlu, Azize Hanım, Belkıs Hanım, Belkıs Özkovalak. Diğer üç tarafta da Vehbi Bey, Naim Bey ve Şekibe Hanım. Şekibe Hanım kim? Şu anda İstanbul'da Aydınlar Ocağı Genel Merkezi'nde İlim İstişare Kurulu üyesi ve eski Teski Bayırı'nda sağlı sollu yerleri olan Tekirdağlı bir büyüğümüz ve bu Yakan Cumalıoğlu da emekli bir süvari subayı ve Kıbrıs Koordinasyon Kurulu'nda başkan olarak görev yapıyor ve bu görev yaptığı süre Rauf Denktaş dönemi. Evet, şimdi Doktor Fehmi Cumalıoğlu'nun çocukları Ali Erdoğan ve Nur Güzel isminde 3 tane oğlu var. Azize Hala da nerede oturuyor? Hasan Efendi Caddesi'nde bir yoğurtçu vardı. Yanında da Terzi Çorbacıoğlu, Selahattin Çorbacıoğlu'nun hemen bitişiğinde bir kardeşleri Emlak Bankası'nda çalışıyordu Necla Hanım. Diğer kardeşleri erkek kardeş, 3 kız bir erkek kardeş. Erkek kardeşi de benim Namık Kemal Lisesi'nden sınıf arkadaşım Hilmi Dönmez. Diğer kardeşleri Neda, Nurcan ve Necla. Şimdi bakıyoruz diğerleri Hilmi Dönmez vefat etti şu anda. Neda, Nurcan ve Cumhurbaşkanı hastaneye açılışına geldiği zaman bu aileden iki tane kardeş bu açılışa katıldılar. Tekirdağ'da kimler bu dönemlerde belediye başkanlığı yaptı dersek, birinci Adil Bey, yani konağın sahibi olan 1901-1904'te, Hilmi Bey 1923-1925'te, Rahmi Bey 1922-1923'te hem belediye başkanı, daha sonra da Milletvekili, yani Tekirdağ mebusu olarak Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gitti. Şimdi biz Hilmi Bey'i, yani Doktor Fehmi Cumalıoğlu'nu, Hilmi Bey'in oğlu Fehmi Cumalıoğlu'nu biraz tanıyalım. Ne yapmış? Tekirdağ okul için geldiklerinde burada işte Adil Bey konağında kalıyorlar. Sonra tahsil dolayısıyla İsmail Fehmi Cumalıoğlu İstanbul'a gidiyor. İstanbul Tıp Fakültesini kazanıyor. İstanbul Tıp Fakültesini kazandıktan sonra askeriye giriyor. Askeriyenin birçok yerlerinde tabip olarak görev yapıyor. En son görev yaptığı yer Samsun Devlet Hastanesi. Ve burada Samsun'da Tabip Odası Başkanlığı da yapıyor. Sonra Emin Sucular diye 1980 ihtilalinde içeri tutuklanıyor. Tutuklandıktan sonra bir müddet içeride yatıyorlar. Tekrar ondan sonra beraat ediyor. Beraat ettikten sonra çıkışında bu defa siyasete atılıyor. Siyasete atıldığında kimlerle karşılaşıyor? Evet, kimlerle karşılaşıyor? Osman Bölükbaşı. Sayın rahmetli, hepsi bunlar rahmetli oluyor. Sayın Profesör Doktor Necmettin Erbakan ve Süleyman Demirel'le siyaset sahnesinde görüyoruz Fehmi Cumalıoğlu'nu. İlk milletvekilliği Kayseri'den, Yeni Türkiye Partisi'nden. Daha sonra İstanbul'dan milletvekili oluyor MSP'den ve ikinci dönemin son 6 ayında da Sanayi Bakanı olarak görev yapıyor. Evet, 21 Temmuz 1977, 5 Ocak 1978'de Çalışma Bakanı olarak görev yapıyor. 1912'de doğuyor. Şimdi İsmail Fehmi Cumalıoğlu 15. ve 16. dönemlerde İstanbul MSP Milletvekili. Evet, şimdi İstanbul Tıp Fakültesinden iç hastalıkları uzmanı olarak Mezun olduktan sonra siyaset, siyasetten sonra son bakanlık döneminde 12 Eylül 1980'de gene tutuklanıyor. Tutuklandıktan sonra artık içeride duruşmaları sonunda beraat ettikten sonra tahliye olduktan sonra bir daha siyasete girmiyor. Nerede görüyoruz? Milli Türk Talebe Birliği'nde dini konularda öğrencilere dini bilgiler, konferanslar veriyor. 85 civarında kitabı olan bir büyüğümüz. Evet, İsmail Fehmi Cumalıoğlu'nun eserleri şiir, Örülmemiş Duygular 1934'te yazmış. Gölde Sabah serisinden birçok 85 tane kitabı var İsmail Fehmi Cumalıoğlu'nun. Evet, Mehmet Akif'le ilgili hatırası var. Akif'in hayatı var. İslam ve Cumalıoğlu Fehmi Larousse'u var. Yani şimdi bu İsmail Fehmi Cumalıoğlu, yani Tekirdağ Şehir Hastanemizin ismini taşıdığı kişinin biyografisi ve siyasi hayat içerisindeki konuları bunlar. Şimdi geliyoruz Ayhan Ertin'in, yani Hüseyin Rahmi Ertin'in torunu olan Ayhan Ertin'in bazı notları var. Bu notlar nerede? İşte Türkiye Büyük Millet Meclisi Kütüphanesi'nde Hüseyin Rahmi Bey notlarında görüyoruz. Müze girişinde Kuvayi Milliye Gazetesi Ayhan Ertin notları. Evet, 13 Kasım 1922 Tekirdağ'ın kurtuluşu. Şimdi 13 Kasım 1920 sabah namazı, Tümen Komutanı Salih Omurtak, Jandarma Müfettişi Cemil Cahit Bey, Orgeneral Cemil Cahit Toydemir, Trakya Paşaeli Cemiyeti temsilcisi Şakir Yorulmaz Bey aynı o zamanda üsteğmendi. Tekirdağ Paşaeli Cemiyeti'nin temsilcisi de kimdi? Evet, Avukat Hüseyin Rahmi Bey. Yani Ayhan Ertin'in, Rahmi Ertin'in dedeleri. Şimdi Hüseyin Rahmi Ertin Tekirdağ'da hem belediye başkanlığı yapmış hem de Tekirdağ mebusu olarak Ankara'da görev yapmış. Şimdi Tekirdağlılar Hüseyin Ayhan Ertin'i, özellikle Ayhan Ertin'i çok iyi tanırlar. Çünkü burada belediyede ismi geçtiğinde eski belediye başkanları olarak görev yapan belediye başkanları olarak kendilerine de plaket verilmişti. Ben buradan Tekirdağ Yeni Haber gazetesinin programı içerisinde Ertin ailesine özellikle bütün hepsine, geçmişlerine, tabii Ayhan Ertin'in abisi Rahmi Ertin de bizim arkadaşımızdı. Aynı bizim jenerasyonda rahmetli oldu. Hepsine, annesine, babasına, dedesine, hepsine rahmet diliyorum buradan. Şimdi bir konu var. Tarihi not. Atatürk 28 Ağustos 1928'de, 23 Ağustos 1928'de Tekirdağ'a geliyor. Ama daha önce Yarbay iken 15 Şubat 1915'te 19. Fırkanın kurulması için Tekirdağ'a geldiğinde karşılaştığı bir kişi var. Eski cami imamı ve müftüsü. Şimdi Atatürk burada bu kuruluş aşamasındayken sabah namazında her gün karşılaştığı kişi. 23 Ağustos 1928'de Tekirdağ'a geldiği zaman yatla iskeleye yanaşıyor. O zaman eski iskele dediğimiz yerde oradan taksiyle bizim mahallemizin Tekirdağ'ında o zaman için 3-4 tane şoförden bir tanesi olan Mazhar Soysal kendisini arabaya alıyor. Arabayla vali konağına kadar getiriyor. Tabi yolda paşaya çok tezahüratlar var. Tekirdağlılar çok coşkuyla kendisini karşılıyorlar. Valiliğe geliyor. Valilikten kendi bu harf inkılabının başladığı gün olan Tekirdağ'dan Türk alfabesinin başladığı gün olan 23 Ağustos 1928 günü 23 kişi davet ediyorlar. Bu 23 kişinin davet edilmesinde herkese Türkçe, eski Türkçe yazma, okuma herkese okutturuyor. En son Cumhurbaşkanı, yani o zaman için değil, Paşa, Mustafa Kemal Paşa diyor ki Mevlana'yı da getirin diyor. Mevlana geliyor, okuyor, anlatıyor, bir daha okuyor. Ondan sonra Mustafa Kemal kendisine diyor ki Mevlana nasıl buldun? Paşam okuduk, öğrendik, öğreneceğiz diyor. Ondan sonra Mustafa Kemal diyor ki evet bu iş burada bitmiştir. Buradan başlar. Tekirdağ'dan harf inkılabı, buradan Bursa'ya gidiyoruz, Çanakkale'ye gidiyoruz, Gelibolu'ya gidiyoruz, Eceabat'a gidiyoruz ve bu iş artık Tekirdağ'da tutmuştur diyor. Şimdi geliyoruz bugüne kadarki Cumhurbaşkanlarımıza. Cumhurbaşkanlarımız 12 tane bugüne kadar. Ne diyoruz? Bir Atatürk zaten konuşma bizim yaşımız da zamanımız da müsait değil. 1938. Evet, İnönü ile burada Raşit Dramalı'nın yazıhanesinde büyük geniş koltuklar içerisinde Cumhuriyet Halk Partisi'nin o zaman genel başkanı, Raşit Dramalı da il başkanı, orada karşılaştık. Sonra Namık Kemal Lisesi'nin yıkılan şimdiki Namık Kemal Lisesi'nin temeli atılıyor. Orası pazar yeri. Pazar yerinde temel atma. Ben de 12,5 lira yevmiye ile çalışıyorum. Namık Kemal İlkokulu Müdürü Ali Şen orada şantiyeden sorumlu. Ben de orada yevmiye. Dedi ki Ersin gel bakalım buraya. Gel. Sen dedi iki tane kürek alacaksın. Bir el arabası harç alacaksın. Bir küreğe Cumhurbaşkanı Celal Bayar'a vereceksin. Bir küreğe de Adnan Menderes'e vereceksin. Biz iskelenin üzerinden harçla beraber çıktık. Bir küreğe şeye verdik, söyle, Cumhurbaşkanı'na verdik. Bir küreğe de Adnan Menderes'e verdik. Fotoğraflarımız var. Belgeli konuşuyoruz. O fotoğrafların içerisinde kim var? O günün Tekirdağ valisi Cemal Tarlan. Sonra buradan şey oldu, senatör oldu Cemal Tarlan. İsmail Özdoğan milletvekili, birçok kişiler, Tekirdağ'ın eşraf, iş adamları, Ahmet Karevliler, yani kimler yoktu o günkü fotoğrafın içerisinde. İş adamları filan herkes vardı. Böyle bir Celal Bayar, Adnan Menderes anımızı da sizlerle paylaşmak istedik. Sonra biz tabii Celal Bayar, Cemal Gürsel, Cevdet Sunay, Fahri Korutürk, Kenan Evren, Turgut Özal, Süleyman Demirel, işte Ahmet Necdet Sezer, Abdullah Gül, şimdiki Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan. Bir de Türkiye'de 80 ihtilali sonrasında 4 tane öğrenciyi buradan Ankara'ya götürüp davet edildi. Andımızı okuyacak bir öğretmen ve 4 tane öğrenci. Onları da ödüllendirmek için ben aldım arabama, bunları gittik Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne. Yedik içtik gezdik neyse. Ondan sonra içeriye gireceğiz. Yani kuş uçmuyor, Yani askeri dönem ihtilal olmuş. Orada andımızı okutmaya Tekirdağ'dan gidiyor. İşte ekranda gördüğünüz kardeşim Eray Bilmeç o gün Namık Kemal İlkokulu'nda öğrencilerle birlikte beraber gittik. Ben boynuma bir tane fotoğraf makinesi taktım. Kapıya geldik. Çocukların elinden tuttum. Bize ne aradılar, ne sordular, nereye gidiyorsun be arkadaş filan. Biz girdik içeriye. 3. 4. sıraya oturduk çocuklarla beraber. Andımız okundu ve böyle bir anımız var. Andımızı ben şimdi sizlere seslendirmek istiyorum. Evet, biz küçüklüğümüzde hep andımızla büyüyenlerdeniz. Yani ne diyor? Türk'üm, doğruyum, çalışkanım, ilkem, küçüklerimi korumak, büyüklerimi sevmek, yurdumu, milletimi özümden çok sevmektir. Ülküm, yükselmek, ileri gitmektir. Ey büyük Atatürk, açtığın yolda gösterdiğin hedefe durmadan yürüyeceğime ant içerim. Varlığım Türk varlığına armağan olsun. Ne mutlu Türk'üm diyene. Evet, bugün böyle güzel duygularla 29 Ekim Cumhuriyet'in 100. yılını sizlerle coşku içinde böyle paylaşmak istedim. Hakikaten çok duyguluyuz. Ben Tekirdağlılara buradan sesleniyorum. 28 ve 29'da 81 vilayet içerisinde örnek bir il olduğumuzu gösterelim. Sahilden Hürriyet'e kadar, Değirmen Altına kadar, Çınarlı'ya kadar, Kumbağ'a kadar, Barbaros'a kadar. Bakın örnek veriyorum. Asyaport bütün Barbaros'u baştan aşağı bayraklarla donatmış. Yarın 5000 tane otobüslerle bayrak dağıtılacak. Otobüse bindiğinizde oturduğunuz koltuktaki bayrakları unutmayın. Süleymanpaşa'da şu anda sipariş verdiğini duyuyorum. Yazıyorlar bize. Aman herkes bu ülkeye sahip çıksın. Bayraklarımızla coşku içerisinde 100. yılımızı kutlayalım. Evet, bu duygularla bugünkü programımıza burada son veriyoruz. Herkese sağlıklı, mutlu, başarılı nice günler diliyorum. Allah'a emanet olun.